Ah, mankenle konuşmak için, savaş için. Ha, nereden bileyim? Savaş dedin.
Yazık kafana.
Oh, uslu durmak istemiyorum. Uslu durmamalıyım. Aa! Yeter be! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. Oyunun adı Undertale. Hepinizin bildiği gibi dünyayı kasıp kavuran, hikayesi muazzam olan sekiz bit bir oyunmuş bu. Bana da ilk defa söylediler. Oyunla ilgili hiçbir bilgim yok. Oyuna tamamen yeni başlayan birinin gözünden başlayacağım. Hiçbir şeyi bilmiyorum. Ne isimlerin, ne karakterlerin, ne de hikayesini, ama hikayenin bağlayıcılığı muazzammış. Öyle söylediler bana. Şimdi bakacağız beraber. Hazırsanız hepiniz hep beraber videoya geçelim. İsim Fatik. İsmimizi Fatik koyalım. Bu isim doğru mu? Fatik doğru ulen. Tamam, bu, bu güzel güzel bu ekran, tamam. Heya, ben Flowey. Çiçek Flowey. Altına ilk gelişin değil mi? Hay aksi. Kafan çok karışmış olmalı. Biri sana burada ilaçların nasıl yürüdüğünü göstermeli. Sanırım iş başa düşüyor. Hazır mısın? Başlayalım. Undertale kalbi. Kalbi gördün mü? O senin ruhun, varoluşunun simgesi. Ruhun güçsüz başlar ama çokça seviye alırsan büyütüp güçlendirirsin. Seviye neyi ifade ediyor? Tabii ki de sevgiyi. Biraz sevgi istersin değil mi? Merak etme, seninle biraz paylaşacağım. Aşağıda sevgi paylaştıkça büyür. Teşekkür ederim canım. Paylaş. Minik, beyaz, arkadaşlık topları. Hazır mısın? Hareketlen. Toplayabildiğin kadar al.
Yazık kafana.
Bir anda ne oldu öyle ya? Daha oyuna yeni başladık. Seni salak. Bu dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün. İlk darbemizi aldık böylece, kandırıldık. Kim böyle bir fırsatı geri teper ki? Geber. Hayır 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 hayır. Bundan kaçma yolu. Ödüm koptu. Ne kadar korkunç bir yaratık. Zavallı masum bir gence işkence ediyor. Sakın korkma evladım. Adım Toriel. Haberleri, harabelerin koruyucusuyum. Her gün bu yoldan geçer ve birisi düşmüş mü diye bakarım. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Gel, mezarlığı geçmen için sana rehberlik edeyim. Bu taraftan.
Toriel. Yeni evine hoş geldin küçük. Ben buna da güvenmiyorum ama şimdi beni bu mahvetmesin yine çiçek gibi. Sana harabelerin işleyişini öğretmeme izin ver. Harabeler bulmacalarla dolu. Anahtar ve güzergahlar arasında antik bir bağ var. Odadan odaya geçmek için onları çözmek gerekiyor. Lütfen kendini bunları görmeye odakla. Tamam. Burada ilerlemek için birkaç düğmeye basman gerekiyor. Endişelenme. Açman gerekenleri işaretledim. Muhteşem. Seninle gurur duyuyorum küçüğüm. Bir sonraki odaya ilerleyelim. Yer altında bir insan olduğun için canavarlar sana saldırabilir. Bu duruma hazırlıklı olman gerekiyor. Her neyse, endişelenme. Yapacağın şey basit. Bir canavarla karşılaşınca savaşa girersin. Savaştayken dostça bir sohbet başlat. Bir süre oyala. Ben çatışmayı sonlandırmak için geleceğim. Cansız mankenle konuşarak pratik yap. Savaş. Kazandın. sıfır T P ve sıfır altın. Ah, mankenle konuşmak için, savaş için... Ha, nereden bileyim? Savaş dedin. Kimseyi incitmek istemeyiz değil mi? Gel şimdi. Nasıl incitmek istemeyiz? Mağaradayız, canavarlar kovalamıyor mu bizi? Bu odada başka bir bulmaca var. Acaba çözebilecek misiniz? Çözeceğiz. Buralarda bir şey var mı bakalım? Var mı, var mı, var mı? Toriel. Froggit sana saldırıyor. Savaş. Froggit'in canı var. Pat. Toriel. Kazandım. Kazancın sıfır te- E ben ikidir kazanıyorum. Bana hiçbir şey vermiyor bu oyun. Bulmaca bu. Ama neyse. Şimdilik elimi tut. Oha. Bunu ben nereden bileyim? Bulmacalar şu an çok tehlikeli. Fark ettim onu kanki. Buraya kadar çok başarılıydın evladım. Ama senin için zor bir isteğim olacak. Nedir o? Bu odanın sonuna kadar kendi başına gitmeni istiyorum. Oo yo, bunun için beni affet. Bu müziği de biliyorum.
Tamam be, oda boşmuş, gidiyoruz. Güzel. Allah çarpsın buldum seni. Selamlar evladım. Endişelenme. Seni terk etmedim. Onca zaman bu sütunun arkasındaydım. Bana güvendiğin için sağ ol. Ama bu alıştırma için önemli bir sebep vardı. Bağımsızlığını test etmek. Halletmen gereken bir iş var. O sırada yalnız kalman gerekecek. Lütfen burada kal. Kendi başına keşif yapman çok tehlikeli. Hayır değil. Cep telefonu mu vereceksin? Bir şeye ihtiyacın olursa araman yeterli. Usludur. Oh, uslu durmak istemiyorum. Uslu durmamalıyım. Ben ben azgın bir Undertale fatikiyim. E şeyime nasıl bakacağım cep telefonuma? Ona anne de. Ben Toriel. Hı? Bana anne diye mi seslendin? Yani şey, bu seni mutlu eder mi ki? Bana anne demen. İyi o zaman. Beni istediğin şekilde çağır. Dıt dıt dıt. E, güzel. Tamam. Zırr. Alo, ben Toriel. Odayı terk mi ettin yoksa? İlerinde açıklamam gereken birkaç bulmaca var. Kendi başına çözmen tehlikeli olur. Kendine dikkat et, tamam mı? Vırak vırak. Pardon insan. Canavarlarla savaşların içinde bir tavsiyem var. Belirli eylem yapman ya da canlarını çok az bırakana kadar savaşman gerek. Onlar seninle savaşmak istemeyebilirler. Bir canavar seninle savaşmak istemezse lütfen. Merhamet et insan. Vrak. Bu ne? Froggit yakınına zıpladı. Eylem. Eylem ne? Gözle tehdit, iltifat. Froggit ne dediğini anlamadı ama yine de pohpohlandı. Utançtan kızardı. Vrak. Vrak. İsteksiz görünüyor. İnsaf o zaman. Bağışla. Kazandın. Kazancın sıfır. İlk altınımı aldım. İşte bu. Bra. Sardı. Ama sanki canım düştü gibi. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Toriel neredesin? Z- Whimsun uysalca yaklaştı. Whimsun. Whimsun'a... Oğlum H P'im de az. Whimsun'la usulca yaklaş, uysalca yaklaşmış. Eylem Whimsun gözle teselli et. Konuşmanın tam ortasında Whimsun gözyaşlarına boğulur ve kaçar. Güzel. Zırr. Alo, ben Toriel. Alakasız olacak ama hangisini tercih edersin? Tarçın mı, karamela mı? Tarçın. Anladım, teşekkürler. Dıt dıt dıt. Dıt dıt. Z Ay to Toriel'ın kontürü bitmiyor galiba. Anacım. Anacım kontürün galiba hattın faturalı değil kontörlü. Alo, ben Toriel. Karamela'dan nefret etmiyorsun değil mi? Senin tercihini biliyorum ama sofrada görsen yememezlik yapar mısın? Tamam tamam anladım. Sabırlı olduğun için sağ ol bu arada. Tıt tıt tıt. Burada bir bulmaca var gibi sanki. Dört gri taştan üç onları itmenizi tavsiye ediyor. Whimsun uysalca yaklaştı. Biliyorum Whimsun seni. Teselli ediyorsun. Gözyaşlarına boğuluyorsun. Ama hiç altın vermiyorsun. Ayıp çocuğum. Basitti. Bu ne? Ne diyorsun ya? Ama lütfen yapraklara basmayın. Frog Whimsun'a teselli ediyorsun. Whimsun kaçıyor. Vrakçı gel. Vrak beni sinir ediyor bu arada. Vrak benim on H P'mi aldı ya. Vrak neden burada olduğunu bilmiyor gibi. Savaşalım o zaman. <gasps> Eyvah. Vrak. Vrak beni öldürürsen var ya. Ananın uğrunu bir kaldı. Eşyam yok.
üç T P iki altın ama bir canım kaldı. Abi kaçsana saldırılardan. Oha, kaçma mı var? Ya görmedim görmedim hareket etmeyi. He, ben o kalbi hareket ettiriyorum, öyle kaçıyor muyum? Arkadaşlar ama hiç siz söylemiyorsunuz ki bunları. Savaşa girince mi saldırıdan kaç diyorsunuz? Savaşa girmeden söylemeniz lazım onu. Sarı şeyler save. Tamam. Ben buradan gene mi düşeceğim? Aa ama! Geri döneceğim. Whimsun inşallah bana vurmazsın. Bana vurursan harbi yandın. Oh. Oh be. Tam doğru yolu bulacağız bulacağız. Ama yapraklara bak. Niye bakayım? Basma dedi yapraklara. Ama biz basarız. Neden? Çünkü biz
Yazık kafana.
biz arsız ananı avradını. Mol small yolu kapat. Ben kaçmak istiyorum. Benim vallahi hiçbir şeyim yok. Kaçabildin. Oh. Hainler. Aa! Yeter be! Alt kattaki tabelayı okumadın mı? Okudum. Alt kattaki tabelayı okudum okudum. He, sürekli aynı şeyi söylüyor. Aa!
Yok amına.
He, buradaki yol geçiyor böyle böyle böyle. He, oo, bunun aynısını yukarıda yapacağız biz. Tamam tamam, çözdüm çözdüm. Ya bak şimdi tabelanın karşısından dümdüz aşağı böyle. Yes.
Hop dedik kardeş. Kim beni itebileceğini söyledi? Taş konuşuyor. İlerlememi mi rica ediyorsun demek? Tamam, sadece senin için balkabağı. Balkabağım mı? Hmm, biraz daha mı ilerlememi? Naz... Oha, taş naz yapıyor. Taşa bak, trip atıyor bana. Sanki sevgilim olacak. Tamamdır, bu nasıl? E benim... Yanlış taraf mıydı? Tamam. Sanırım kap kaptım olayı. Ebenin? Ormada kal. Beni cidden yoruyorsun. Taş, sen de beni tahrik ediyorsun. Yeter. Rica ediyorum. Taş, lütfen burada kalır mısın? Rica ettiğinde daha basit değil mi bu işler? Teşekkür ederim. Seni gidi şoparlak. <laughs> Bunu demeseydim keşke. Bir sıra molt mola mı? Tamam, bunlar vurmuyor Allah'tan. Yosun gibi bir şey bunlar herhalde. Tamam, ben bir şey demiyorum bu şapıldaklara. Farenin bir günlüğünü terk ederek peynir alma olasılığını bilmek içini azimle dolduruyor. Aa, kaydet. Kaydet. Harabeler fare deliği. Fatik seviye bir. yirmi bir on dört mü? Saat on dokuz on dört. Bu peynir uzun zamandır buradaymış. Masaya yapışmış. Aha. Hor hor. Gitti mi? Hor. Bu hayalet yüksek sesle horlayarak uyuyormuş gibi yapıyor. Zorla kaldıracak mısın? Evet. Ananı avradı. Napstablook geliyor. Eylem. Napstablook. Flört. Neşelendir. Te Neşelendirelim. Sabırlı sabırlı gülümsedin. Hı hı. Hmm. Ama kaçmayı öğrendim. Napstablook biraz daha iyi gözüküyor. Flört mü? Oha, hayaletle. Hayaletle bir gece geçirmeye var mısınız? Arkadaşlar, Fatih Kup. Seni sadece bunaltırım. Bir şey yapasım yok, üzgünüm. Ben tamam. Napstablook biraz daha iyi gözüküyor. İyiyim, teşekkürler. Ama sen hep saldırıyorsun bana. Bu hoş değil. Napstablook biraz daha iyi gözüküyor. E, bit artık.
Bu anlayışın espri yok gibi gözüküyor. Aa, bu canavarın espri anlayışı yokmuş arkadaşlar. Aynı bizim chat gibi. Yoksa siz de Napstablook'un ben anca geçireceğim şimdi. Oha, ne kadar çok canı bunun. Onun avradını. Bu ne? Biz bunu var, biz öleceğiz galiba. Ya. Ya salar mısın beni artık? Sal beni. Ya iyi gözüküyorsun anladım da sal artık beni. Ufak bir espri yaptım. Hi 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 hi. Bak gülüyorsun yine saldırıyorsun. Ah. Keyfini yerine getirdi. Tamam. Saldırmadım mı ona? Ah tanrım. Oh be. Ama bugün iyi birisiyle tanıştım. Of, yine saçmalıyorum, yolumdan çekileyim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Napstablook. Örümcek kermesi. Tüm kazançlar gerçek örümceklere gidecek. Ne? Ağın içine yedi altın bırakacak mısın? Hayır. Ağın içine on sekiz altın bırakacak mısın? Hayır. Ağın içine yedi altın bırakacağım. Tike tike bırakacağım abi. Yeterince altının... E para yok.
Cebinde paran mı var? Daha yoluna yürüyemiyorsun. Cebinde para mı var lan köpek? He?
Cebinde para yok ki. Oo. Zır. Alo. Demin fark ettim ki evi toplayamadı. Bazı uzun zaman olmuş. Bu aralar hiç misafir beklemiyordum. Yerde merde bir sürü eşya görebilirsin. Onları alabilirsin ama ihtiyacın yoksa yanında taşıma. Bir gün çok istediğin bir şey görürsün. Onlar için cebinde yer bırakmak isteyebilirsin. Tıt tıt tıt. Güzel. Toriel anacığım. Anacığım. Sadece bir düğme var. E tamam, easy. Deşik. O zaman şuradan bir düğmeyi açalım biz.
Lux yakınlaştı. Bu canavarların peki ileride bir anlamı olacak mı? Bir sürü canavar ismi geldi ve ben bunları şimdi hatırlamıyorum arkadaşlar. Lux. Lux'la şöyle bir bağışlayayım mı? Lütfen bana sataşma. Tamam kanki. Ananın... Senin gözünü oyarım. Sonunda biri anladı. Fatik, azimli ol. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Ben bu oyunun devamını oynadım. Daha fazla öğrendim aslında. Artık daha güzel oynayabiliyorum. Bu aşırı acemiliğime gelmiş. Şimdi fark ettim. Bunun devamını çektim ben. Daha fazla oynadım. Onları editleyip yayınlayacağım. Siz de beni takip ederseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Hepinize bay bay.